Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bizi soracak olursanız biz bugün toprak aldık. Çilek aldık. Çiçekleri yenileyeceğiz. Çiçekleri tanıtacağız size. Önce şu işe kafayı delmekten başlayacağım. Şöyle buna geniş geniş delikler açacağım. Yakın al şöyle şunu. Suyunu içinde tutmasın diye. Burası bir iş yeri. Ancak bıçakla yetineceğiz burada bunu çekerken. Üstümüzden başımızdan da zaten anlaşılıyor. Şöyle buna deliklerini açtık. Bir de ortasını oyarsak bunda bir şey kalmaz. Eldiven takmıyorum yine her zamanki gibi toprak enerjimi alsın diye. Sağlıklı toprak çünkü e, enerjisini boşaltmak için toprağımız şöyle bir toprağı çekmeden önce şu çiçekleri bir tanıtayım. Bunun adını bilmiyorum ama telgraf çiçeğine yakın bir çiçek bu. Böyle uçlarında pempemsi yarım orlu çiçek açıyor. Bu bir sardunya arkadaşlar. Rengini bilmiyorum çünkü buraya daha yeni geldim iş yerine. Bu da güzel bir menekşe türü gibi ama açıyor mu? Aç, açmış mıydı? Açmış bu da. Beyazdı zannedersem çiçeği. Tam ben emin değilim ama o şekilde yaprak güzeli. Tabii bunu bir kökünü alıp eve götüreceğim ben. Evde. Bu da yine bir sukulent gillerden bu. Yani bu da böyle bir şey. Bunu çiçek açmıyor. Bu da zaten yine aynı şekilde böyle. Bunları kızlar burada iş yerinde yetiştirmişler. E, aloe veralar. Dibinde yavrusu var. Bunları değiştireceğim bu yumuşak toprakla. İçine solucan gübresi almıştık. Bugün gittik. Şu poşetini bir atarsam göstereceğim. Solucan gübresiyle birlikte. Bunu böyle yapacağız. Bu telgraf çiçeği böyle. Burası bir iş yeri demiştim. İş yeri burası. Burası bir yemekhane. Ama bizim kızların da çiçek sevdası çok. Yeşilliği hastayız diyoruz ya her.
Şimdi bak toprak diye dikmişler ama bunu, bu toprak değil. Kum. Kumun içinde. Sadece bunu bu şekilde bak açacağım. Çilek de bir çiçek gibi aynı. Şöyle açıp bunu böyle buraya oturtturuyorum. Oturtturacağım onu. Yine aynı şekilde bunları da çok kumlarına dökmeyeceğim. Seviyorum ya, oynamayı seviyorum bunlarla ya. Gerçekten de diyorum ya her zaman ben huzur buluyorum diyorum ya, huzur buluyorum ya. Resmen huzur bulunur mu insan toprakla oynarken? Ben huzur buluyorum ya. İnan hastayım. Ee, beni izleyen arkadaşlar. Benim zaten arkadaşlarım biliyor, dışarıdan izleyenler. İlaçla bazen yaşıyorum. Buna başlayalı, bu video işine başlayalı ilaçlarımı azalttım. Huzur buluyorum, kimseyi kafama takmıyorum, kendim çalıp kendim oynuyorum. Rahatlıyorum onlarla. Şu uç ponçaklarını kırıyorum. Uç ponçalarını kırıp şunları şöyle temizleyip şu yosunlaşmış yerlerini alacağım ki onlar oraya karışmasın. Şöyle bunları böyle oturtturdum. Oturtturdum. Güzel bir şekilde görüntüsü de bozulmasın. Toprağını doldururken görüşürüz arkadaşlar.
Sen video mu çekiyordun? Aa, aa video çekiyor.
Bir çorba kaşığı solucan gübresini toprağın üstüne, diplerine çok yakın bir yerine değil, dibine yakın olmayan bir yere koyacağım. Solucan gübresini sulandırmadan koyacağım. Kaşıkla koymuyorum. Elimle koyacağım onu da yine. Uzaktan gene böyle üzerlerine toprak örteceğim. Şimdi üstüne toprakla kapatacağız. Bu çilek vermezse zaten solucan gübresine yazık. Çilek verdiği zaman da inşallah çekim yapmaya giderim. Bu başka bir eve hediye gidecek. İş yerinden bu eve gideceği için ağırlık olmasın diye bu şekilde saksımız da hazırdır. İnşallah çiçeklerini de göreceğiz bunun.
Eline sağlık.
Çileklerini de göreceğiz. Bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar. Videoyu izliyorsunuz. Ama Ee, abone olma, olmadan izliyorsunuz. Abone olun ki ben de şöyle köşeyi açacağım, gideceğim sizin sayenizde. İzleyin, beğen, beğenmiyorsanız beğenme tuşuna basın ama beğeniyorsanız e, ben mutlu oluyorum. Yorumlarınıza çok mutlu oluyorum. Yazın, yorum yazın, beğenmeyi unutmayın. Ama abone olmadan izliyorsanız mutlaka abone olun. Bana destek vermeyi unutmayın. Seviyorum hepinizi, Allah'a emanet olun.